Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, bak gördüğünüz gibi gece ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şimdi benim bir arkadaşım vardı. Burada Deniz Bora var bu arada. Benim bir arkadaşım vardı ve gece vakti böyle bayağı bir gece vakti buralara giderseniz korkunç olaylar yaşanıyormuş. O yüzden biz de deneyeceğiz. Yanıma e, şu piyanoyu aldım. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu piyanoyu oturup çalacağız. Bakalım bir şey olacak mı? Neyse. Evet, gördüğünüz gibi koyduk.
Görüyor musun? Görüyor musun? Hı.
Neyse.
Oturan biri var orada.
Nerede? Neyse. Yedim. Bebek piyanosunu çalmaya başladım. Evet arkadaşlar, yanımda da Deniz Bora'yla şimdi gidiyoruz. Wow. Lan kamera. Neyse arkadaşlar, o zaman yani ah, güzel bir gün. Lanetli bir şey de olmuyor ki. İyi, parka gidelim o zaman. Ben kesiyorum, geliyorum. Neyse arkadaşlar, geliyoruz işte. Şimdilik salıncakta sallanacağız. Biraz. Neler olacak zaten. Bir bok olmuyor yani, ne olabilir ki? Gel sallanalım. Çok eğlenceli lan. Wihii! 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 Ya tatlevallimizi de rezil ettikleri için gördüğünüz gibi bu kadar kısa arkadaşlar. Çok
Bir de buraya bak. Cam var burada.
sen cam mı lan? Nerede lan? Ha, biz ezmiştik onu, hatırlıyorum. Lan kedi sesi, neyse. Gel az daha sallanalım.
Eyvah kırıldı herhalde.
Ne?
Kalksana be.
Kalk. Ne yapalım, geri havuza gidelim o zaman.
Akşam köründe.
Ya bir şey de yok ki.
Tıt tıt. Ah, gözüme sinek giriyordu, neyse. Neyse arkadaşlar, şimdi e, ben biraz korkunç hissetmeye başladım. Bir etrafa bakayım, kimse yok değil mi?
Çünkü hani her yer karanlık.
Aa, aynen öyle.
Bir fener korkut.
Bizim park bayağı korkunç gözüküyor.
O?
O kim lan?
Ne?
Anneniz. <laughs> Kaç, kaç. Aa, o ne? Aa, kaç. Aa, geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor mu? Aa, geliyor. Geliyor. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Lan.
Nerede?
Lan. Anneni. Aga. Aga o ne? Gördün mü lan? Oh. Oh. <laughs> Ölüyorum ben. Ya aşırı pis ölüyorum lan.
Kaç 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 kaç.
Oradan gel. Asansöre. Asansöre. Lan. Lan. Ne yapıyor lan? Lan. Ananı sikeyim. Ama yaklaşmayalım ya. Gel işte. Kurtaralım kendimizi. Bas bas bas. Bas bas bas. Bas bas. Arkadaşlar kurtulduk. Neyse görüşürüz.